Merhaba arkadaşlar, bugün Doruk kuzenimle birlikte bir dükkana geldik.
Hepinize
Bu ilerleyen videolarımızda zaten Doruk'u göreceksinizdir.
evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Ramazan Doruk Atik. Şimdi
Marina, Kuveyt. Kuveyt'teyiz.
Kuveyt'te bir yerdeyiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. İleriki videolarda elimden geldiğince burada olmaya çalışacağım. Şimdi sözü hemen Kuzey'e veriyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle mavi bir içecek aldık. Onu yarısını içmiş olabilirim. Ama şöyle bir şey var. Size söylemedim. O yüzden size söyleyeceğim. Unuttuk. Şu an unuttum. Normalde çekecektim bir sürü video. O yüzden
Hatta arkadaşlar ben öyle
Doruk yedi.
çılgınca bir şey yaptım ki. Mesela bakın, nane yedim, hatta yiyorum.
Limon da yiyor. Tamam, şimdi tadına bakıyoruz.
Hatta
Birazcık
Grimace shake içer gibi. Arkadaşlar hatta gözünüzün önünde nane yiyeyim.
naneli.
Tadı çok iyi değil ama yani yedim.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada Kuveyt'e gelip bu içeceği bulursanız mutlaka deneyin. Çünkü diliniz resmen Venom'un dili gibi olmuyor. Dur lan, Venom'un dili bildiğimiz normal dil ama biraz kesik.
Benim dili şey mi ya? Adı mavi mi?
He. Şaka yapıyorum ama Venom'un bak yok lan oğlum, Venom'la alakalı.
<laughs> Donduruyor ya.
Harbiden lan. Kuzey'in dilini zaten görüyorsunuz. Mutlaka Kuveyt'e geldiğinizde bunu deneyin.
Ben bir şeyler yap.
Evet, şimdi Kuzey içeceğini çöpe atmaya gitti. Neyse biz devam edelim. Ve arkadaşlar Kuveyt'in çok güzel şeyleri var. Mesela her zaman da çok lüks bir ülke. Arap kıtasının köşelerinde bulunan bir ülke. Yüz ölçümü kuş gibi. Burada bir tane lüks gemilerden birini de görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Kuzey geldi.
Anne yiyeceğiz. Çek beni.
Evet Kuzey şu an
Şöyle deniz manzarasında olsun.
işte arkadaşlar hem deniz manzarası hem de burada lüks bir tane teknemiz var. Ama biz bunu kullanmıyoruz.
Evet arkadaşlar, Kuzey naneyi sevmedi. Bu arada naneyi çiğ yerseniz de yararlı oluyor ama tadı kötü. Yani ben de yedim ama zorlanarak bitirmiştim. Keşke bu kısmını da çekseydik.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Evet, bir sonraki günlerde görüşürüz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.